Zamlı emekli maaşları hesaplara yatmaya başladı. Enflasyondan doğan on beş yetmiş beşlik artışın yansıtıldığı zamlı emekli maaşları hesaplara yatmaya başladı. Emekli maaşlarına Ocak ayı itibarıyla yüzde on beş virgül yetmiş beş oranında zam yapıldı. Bu artış, enflasyondan kaynaklanan zam oranı olarak kök aylıklara yansıtıldı. Zamlı maaşlar bugünden itibaren hesaplara yatırılmaya başlandı. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri on yedi yirmi altı Ocak, BAĞ-KUR emeklileri yirmi beş yirmi sekiz Ocak. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri maaşlarını on yedi yirmi altı Ocak tarihleri arasında alırken, BAĞ-KUR emeklileri için ödeme tarihleri yirmi beş yirmi sekiz Ocak olarak belirlendi. En düşük emekli aylığı için düzenleme bekleniyor. En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltilmesi için hazırlanan kanun teklifi, geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda yapılacak değişiklikle, yaşlılık, malullük ve ölüm aylığı alan emekliler ile hak sahiplerine ödenecek on iki bin beş yüz liralık asgari tutar, iki bin yirmi beş yılı Ocak itibarıyla on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olacak. Bu düzenlemenin yürürlüğe girmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilip resmi gazetede yayımlanması gerekiyor. Eğer düzenleme Ocak ayına yetişmezse, fark ödemeleri Şubat ayında hesaplara yatırılacak.